Selamünaleyküm değerli dostlar. Son haberlerle karşınızdayız. Haberlerimiz daha çok Yunanistan, Azerbaycan, Ermenistan, Tacikistan, Kırgızistan ve bunun dışında Rusya, Ukrayna son durum üzerine olacak. Yunanistan'da Profesör Filiz konuşuyor. Türkiye ile savaşmaktan kaçınmayacağız. Amerika'nın bizi kurtarmasını beklemeyin açıklamasını yapıyor. Yunan jeopolitik profesörü kendisi doksan sekiz nokta dokuz Alfa Radyosu'nda ülkemize ilişkin açıklamalarda bulunurken Yunan hükümetinin Türkiye ile kavgadan kaçınmayacağını vurguladı. Filiz şunu söylüyor. Erdoğan hükümetinin Tansu Çiller ve Kardak krizinden çok daha kötü olduğunu vurgularken Çiller dönemine kadar Türkiye'nin iddiaları Ege'de sadece gri bölgedeydi. Şimdi Türkiye Girit'e bile sahip çıkıyor açıklamasını yaparken Türkiye ile kavga etmekten kaçınmayacağız. Provokasyon durumunda Rum tarafının tepkisinin dinamik olması gerekiyor açıklamasını yapıyor. Aynı zamanda Amerika'ya değinen profesör, Amerikalıların bizi kurtarmasını beklemeyin. Eğer Amerikalılar müdahale etmek istiyorsa ve yapabilirlerse bunun şimdi yapılması gerekiyor. Durum bir tür çatışmaya yol açarsa Yunanistan geri adım atmayacak. Ayrıca Profesör Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un Berlin'de Alman Silahlı Kuvvetler Konferansı'nda yaptığı açıklamayı yorumlarken Almanya'nın en kalabalık, en büyük ekonomik güce sahip ve kıtanın merkezinde yer alan ulus olduğunu, bu nedenle Alman Silahlı Kuvvetleri'nin konvansiyonel olarak daha güçlü hale gelmesi yönünde açıklamalarda bulunuyor. Bu haber bu şekildeydi dostlar. Diğer haberleri aktaralım. Ermenistan keşif İHA'sının ülkenin güneybatısında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından düşürüldüğü duyuruldu. Nahçıvan'da düşürüldü. Ermenistan'a ait drone'u görmektesiniz. Ermeni sabotajcılar bu arada yüz on sekiz mayın yerleştirmiş durumda. Sadece on iki ile on üç Eylül tarihleri arasında, yani olayların tekrardan şiddetlendiği bir gecede yüz on sekiz mayın yerleştirdiler. otuz yıllık işgalde kaç tane mayın gömdüklerini hayal edebiliyor musunuz sorusu yöneltilmiş. Ermenistan, Amerika Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi ağırlamaya da hazır hale geldi. Azerbaycan ordumuzun Ermenistan ordusuna ait S üç yüz hava savunma radarını imha ettiğini söylemiştik. Ermenistan'ın Goris dediği bölgede hava savunmasının etkisiz hale getirilmesinden sonra ilk fotoğraf paylaşılıyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan da sürekli birilerini arıyor. Bu sefer Avrupa Konseyi Başkanı Michel aradı. Michel'le telefon görüşmesi yaptı. Başbakan Azerbaycan'ın Ermenistan'ın sözde egemen topraklarına yönelik saldırganlığının bir sonucu olarak kendisine ayrıntılı bilgi verdiği ifadesi kullanılıyor. Kırgızistan olaylarına gelmeden önce dostlar araya bir haber sıkıştıralım. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde isyancı yirmi üç Mart hareketi şiddetinden kaçarak evlerini terk eden Kongollar Uganda sınırındaki Rusuru kentinde kurulan mülteci kampına geliyor. Uganda güçleri tarafından da kabul edilmeyerek geri itilen Kongollar zor koşullar altında hayatta kalmaya çalışıyor. Tacikistan tarafının Kırgızistan'da Çon-Alay'daki köyleri bombalamayı durdurduğu haber aktarılıyor. Biz her ne kadar bu şekilde bir haber aktarsak da daha sonrasında Taraflar tekrardan ateşkesi bozuyor. Sadır Japarov konuştu. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov on yedi Eylül tarihinde konuşuyor. Cumhurbaşkanı Sadır Japarov sosyal medya üzerinden Kırgız halkına seslendi. Sevgili yurttaşlar, sevgili insanlar, bildiğiniz gibi maalesef Batken topraklarımızda olaylar oldu. Silah kullanımı, daha sonrasında kan dökülmesiyle sonuçlanan çatışma oldu. Kırgız-Tacik sınır bölgesinde yaşanan bu silahlı çatışmada hemşerilerimiz şehit olmuştur. Ana vatanımızın sınırları içerisinde vefat eden yurttaşlarımıza taziyelerimi sunuyorum. Şehit kardeşlerimiz vatanın sınırlarını korumak gibi kutsal bir görevi yerine getirmiş, bir metrekare topraktan vazgeçmemiştir. Huzur içinde yatsınlar, Yaradan onlara cennette yer versin. Ailelerine her şekilde bakılacağına söz veriyorum. Değerli kardeşlerim, ölen vatandaşlarımızın her biri tüm Kırgız vatandaşlarının gururlu evlatları ve kızlarıdır. Bu nedenle halkımıza daha fazla cesaret vermek istiyorum. Ne yazık ki silahlı çatışmalarda birçok can kaybediliyor. Dünkü olaylarda kurşun yağmurundan çekinmeyen yiğit sınır muhafızlarımızın cesareti ve düşmanı püskürtmedeki kahramanlıkları için şükranlarını sunuyorum. Kanı Manas atamızın kanı olan vatandaşlarımızın her biri ayrım gözetmeksizin ateş etmekten çekinmedi, sınırdan geri çekilmedi, dimdik durdu. Adamlarımız böyle olduğu sürece Kırgızistan'ın toprak bütünlüğünün sağlam bir şekilde korunacağına inanıyorum. Bu silahlı çatışmada sadece vatandaşlarımız ölmedi. Son bilgilere göre Tacik tarafı ağır kayıplar verdi. Değerli kardeşlerim, geçmişten tarihe bakarsak tüm sınır anlaşmazlıklarının çözülmediğine, çatışmaların devam ettiğine ve kayıpların kaçınılmaz olduğuna şahit oluyoruz. Ancak her halükarda atalarımızdan miras kalan bir metrekareyi dahi başkalarına vermeyeceğiz. Ulusal çıkarlarımızı sıkı şekilde koruyoruz. Bildiğiniz gibi Özbekistan Cumhurbaşkanı'yla tüm sınır çizgileri netleştirdik ve geriye sadece bunları kağıda dökmek kaldı. Kırgız-Tacik sınırının netleştirilmesi konusu hala gündemde. Tarihinde teyit ettiği gibi sınır meselesi büyük özen ve sabır gerektiren zor bir meseledir. Ancak Kırgız-Tacik sınırını hızlı bir şekilde çizme çabamıza devam edeceğiz açıklamasını yapıyor. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Ukrayna topraklarındaki işgale yönelik son raporu aktarıyor. Bayraktar T B iki insansız hava aracının Rus ordusu tarafından düşürüldüğü belirtilen açıklamada Herson bölgesinin Pravdino yerleşim yerinde Ukrayna ordusuna büyük kayıp verildiği, yüz yirmiden fazla askerin bu bölgede vurulduğu duyuruldu. Rus Havacılık Kuvvetleri Ukraynalı milliyetçi oluşum Kraken'e ait çok sayıda birliği de yok etmiş durumda. Rusya tarafından yapılan açıklama bu şekilde. Ayrıca dostlar, Rusya'ya ait hava savunma sistemlerinin bir günde toplam sekiz insansız hava aracını düşürdüğü açıklaması yapılırken son durumu Rusya cephesinden aktarmış olduk. Ukrayna medyasına bakalım.
Ukrayna medyasını görmektesiniz. live you map nokta com Türkiye'de yasaklı olduğu için biz de V P N üzerinden Romanya'dan bağlanıyoruz. Herson bölgesinde patlamalar olduğu yönünde dostlar haber aktarılmış. Burada çok sayıda noktada Rusya'nın saldırıya geçtiğini görmekteyiz. Uzaktan topçu atışları yapılıyor. Bu noktalar Rusya'nın çekildiği noktalar fakat sınır hattında her yerin vurulduğunu görmektesiniz. Bir roketin enkazından bahsediyor. Belgorod bölgesi yakınlarında, yani Rusya'da bir çiftliğe düştüğü yönünde tam olarak şu noktadan haber aktarılmış. Rusya'nın Çuev'i bombalamasının ardından dostlar küçük bir kızın öldüğü belirtiliyor. Donetsk merkezinde bombalı saldırı sonrasında dört kişinin hayatını kaybettiği haber aktarılırken Rus ordusunun Slovyansk'a saldırdığı haberleri aktarılmış. Donetsk merkezinde bir arabanın yandığı haber aktarılırken Ukrayna havacılığı da dostlar dokuz bölgede Rus birlikleri ve askeri teçhizatına saldırıya geçmiş durumda. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı sabah özeti olarak şunları söylüyor. Ukrayna ordusunun Bamut'tan Mikolayevka yönüne dahil olmak üzere Rus saldırılarını püskürttüğü açıklaması yapılırken Rus topçusunun tüm cephe hattı boyunca bölgeleri bombaladığı ve çok sayıda yirmi altıdan fazla bölgeyi vurduğu belirtilmiş. Bamut yönünde özellikle Rusya'nın saldırısından bahsettirirken bu haberler bu şekilde aktarılıyor. İşgal altındaki Kırım'da da Canköy kentinde bu sabah patlamalar oldu. Roketin fırlatıldığı haberi aktarılmış. Evet dostlar, son haberleri aktarmış olduk. Hoşça kalın.